Okulumuz bin dokuz yüz yirmi dört yılında eğitim vermek üzere Lisan ve Ticaret Mektebi olarak açılmıştır. Kuruluşundan bu yana okulumuzda büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, muhasebe ve finansman ile pazarlama ve perakende alanlarında eğitim öğretim verilmektedir. Okulumuz, Milli Eğitim Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı arasında imzalanan işbirliği protokolü kapsamında dış ticaret dalında sınavla öğrenci almakta ve dil ağırlıklı eğitim vermektedir. Ayrıca ikinci yabancı dil olarak Çince eğitimi verilmektedir. Okulumuz yalnızca profesyonel mesleki eğitimle yetinmemekte, deneyimli öğretmen kadrosuyla öğrencilerimizin kültür ve sanat alanlarında da kendilerini gerçekleştirmelerine olanak sağlamaktadır. Okulumuzda bulunan ve öğrencilerimiz tarafından düzenlenen Kültür Sokağı'nda müzik ve resim atölyeleri mevcut olup sık aralıklarla sanatsal etkinlikler gerçekleştirilmektedir. Okulumuzda yapılan Erasmus, eTwinning ve TÜBİTAK projelerinin yanı sıra yerel kurum ve kuruluşların işbirliğiyle gerçekleştirilen projelerle öğrencilerimizin vizyonları daha da gelişmekte, mesleki geleceklerini tasarlama şansı bulabilmekteler. Okulumuz mezunları arasında iş dünyasında ön sıralarda yer alan isimlerin bulunması, sektörle ilişkili kurumlarla düzenli olarak protokoller imzalanması, staj faaliyetlerine dönük profesyonel planlama ve takip süreçlerinin işletilmesi, okulumuzun iddiasını destekleyen ek argümanlardır.